Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Valorant oynuyoruz.
Of hey.
Kuzi sen ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın?
İşte ne olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Ne diyordun? Ne dedi bu?
Geldik yine. Şimdi gördüğünüz Sunset haritası falan filan işte. Kardeşim. Şimdi direkt <laughs> ölmeyelim.
Bomba!
Bomba şuraya atsak. Biraz geliştik be. Öldü lan.
Biri indi.
Hepsinin evlerine de gittik.
Spike yerleştirildi.
Spike'a kurdular.
Ultim hazır değil. Tut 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 tut.
Hop yukarı.
Oh, oh.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Helal takım.
Ha değildi. Yine yapılır.
Şunu biraz şöyle alayım.
Hızlı hızlı.
Tamam. Yapma ne olur kızarsan yok ol. Benim de mouse'u bir anda tanımadı lan. Olcay başlayacağım mı?
Bekle lan onu.
Eyvah eyvah eyvah. Ah. Hadi şimdi bildiğim Olcay 3 kill almıştı öyle.
Bomba!
Lan kaçamadım.
Çanta yolda.
Öldü.
Biri gitti.
Ah.
Ben kaçar. Şok ver.
Burayı kestik, burayı kestik arkadaşlar. Görmediniz. Vuramadı. Olcay AFK tabii.
Yük
Allah Allah.
Spike
kalmadı.
Clove AFK.
yerleştirildi.
Ha diyormuş. Vampiro.
Bir düşman kaldı.
Uy, ne yapıyor lan? Uy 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 uy. Helal lan.
Öten aleti durdurdum.
Uy.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Olcay atıldın la.
<laughs>
Olur mu?
Evet atıldın la.
Spike ortada düştü.
Hat-trick. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Bomba. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike ortada düştü.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Aldım lan.
Dolduruyorum.
4 kill, belamı çaldım.
Kabul edin. Sizden daha hadi, hadi, hadi.
<laughs> Belamı çaldım. Oğlum bela çalmak nedir la? Bir an sessizlik oluştu. Olcay olcay.
Sis atıyorum.
Oyunda susuyorum, odaklanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Üzgünüm bunu yaptığım için. Yapmamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar konuşmaya başlayacağım. Çünkü ben havalı bir broyum. Hop.
Spike B'de düştü.
Bomba!
Yok abi.
Lan dolandırıldık lan.
Gözlere dikkat. Mefta.
Zaten bana gerek yokmuş ki 3-0 yeniyiz.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Evet. Maalesef ki yeniyoruz.
Kalkma oradan canım.
Bana kill bırakmadılar lan. Dolandırıldık lan. Oha lan da. I am
Lütfen ölmeyin.
O sırada benim.
money.
Yeni arkadaş edin. Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar.
Oo Viper. Neden bu daha iyi değil mi? Ne yapıyorsun? <laughs> Lan! Yine geri verdin bana.
Yok ha.
Spike ortada düştü.
Nasıl öldük lan?
Hiçbirine vuramadım abi ben de.
Ben bari bir kill aldım.
Gittim mi sandınız? Geri bas.
Vallahi nasıl 3 vurup bizim 3 kişi kalmamız.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Bıçaklasaydın ya.
Hızlı hızlı.
Spike. Korunuyor maalesef. Bunların şansı yok. Biz aldık. Diyecektim. Adam öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
No! Şimdi alsın. Tamam.
Siz oğlum siz anlamı.
3 kişiyim siz burada.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Ya benim eceline sıra daha gittik yine. Oğuz Alper Ötlem gibi. Söyle söyle. Nasıl HS attım adama?
Gözlerini kapatalım.
Sis atıyorum. Hadi hadi hadi.
Bedava bir editör tutsak nasıl olur la?
Birer birer.
Şimdi eğlenme sırası bende. Ben kaçar.
Ben kaçar. A'da düşman görüldü. Gençleş. Hadi hadi hadi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Alırsın. Dur lan, ben sana bakmıyormuşum. Hadi vallahi alırsın sen.
Oğlum
Olcay lütfen bir kill al.
ben adam
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaparsın lan, kendine güven.
ben
Yapabileceğine inan.
sus.
Yapabileceğine inan. Sus.
Tek tabanca.
Helal. Ben biliyordum işte oradan geleceğini.
Nafile çabalar.
Ben Baba Piro'yum.
Gizlice bakmak yok. Hatırlat da tersine denk gelmeyeyim Reyna.
Allah. Gerçek hayatta düşüyordum lan.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Arkadaşlar bir fikrim var. Bizim var peşinde. Allahu Ekber. İmana geldik baksan.
A'da düşman görüldü.
Olcu imana geldik.
Ha.
Bomba!
Lan mouse gitti. Lan. Ha geldi. Hoş geldin.
<laughs>
Lan gene gitti.
Ben kaçar.
Lan gene gitti. Lan gitti gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oluyor oğlum? Lan mouse neden gitti?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Mouse neden gitti lan?
Gel bakalım. Abi benim de gitti gene. Ha.
<laughs> Ne oluyor lan bugün? Mouse'lar gidiyor geliyor. Ama beni...
Çanta yolda.
Bak şimdi tam vuracakken gitsin.
Birer birer.
B'de biri mi var? 2-3 kişi mi? Arkadaşlar. Allahu Ekber. Bir şey diyecektim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani ben yokken sana tek video çek.
Tamam.
Ne görecekler?
Aa, patlıcan hep beni vuruyor.
Abi bunlar pro.
6 rounddan sonra aldık biz.
Ben kaçar.
Patlıcan. Adamın ismi Can ama patlıcan.
Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi.
Uy baba piro.
İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Küfte bozaş. Bozbaş. Kufta.
Bana
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Of, yanımızda canlarımız varken sırtımız yere gelir. Ben lazım bu mousepad'i temizleyeyim. Ya da büyük bir tane alayım. Hadi yeni mousepad alsam mı la? Yeni mouse'la.
Bilmem.
Bu çünkü eskidi artık. Benim kablosuz mouse var ama kullanmam.
Bana ver onu.
Değil mi, sana vereceğim beyazını.
Ne görecekler ki?
Küfte kebapçı.
Ortada düşman görüldü.
Bomba!
Kapat kapat, geliyorlar.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım.
Lan arkamdaymış.
Dolduruyorum.
Of Gaya.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Spike B'de düştü.
Yakar.
Lan Claw. Claw geçti beni o. Amerikalı.
Abi ben çok kötü oynadım bu maç.
Bıçaklara da dikkat.
Niçin?
Kan kaybı hiç iyi değil.
Ne?
Ben çok kötü oynadım bu maçta baksana.
Mouse'un gitti ya, o yüzdendir.
Evet. Kötü oynadım.
Ben kaçar.
Ortada düşman görüldü.
Deniyoruz, belki vururuz.
Dolduruyorum.
<laughs> Oğuz Alper Öktem gibi.
Ortada biri var. Gözlere dikkat.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Spike A'da.
Tabii ki arkadaşlar, benden iyisi yoktur bu takımda.
Ben kaçar.
Claw düşünüyorum.
Bomba!
Birer birer.
Sis atıyorum.
Lütfen. Bana değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lütfen. Lütfen.
Mezara mı götüreceğim?
Var mı bana alan?
Var mı bana lan?
Evet.
Ben kaçar. Salıyorum. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Lan takıma yazmışım la.
Hadi hadi hadi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ben kaç...
Yükleyebileceğiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Bomba!
Canıma dikkatli bakmayın.
Güm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, 11 candan yanmıyor.
Şok ver. Ben
Zavallının tekisin.
Lan Olcay. İyi kill aldım bari.
Ah, ölümün senfonisi.
Bir maç daha atacağız mı yoksa video kapanacak mı?
Merak etme. İnsan alışıyor.
Hızlı hızlı.
Bir maç daha atalım.
Çamaşırdan kaslarım gözüktü.
Gözlere dikkat.
Gözlerini kapatalım.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Ha, her şeyi atın, her şeyi atın.
Bomba! Ben kaçar.
Kaptım Spike.
B'de düşman görüldü.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Mıhladım. Sis atıyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Tek tabanca.
Her saniye olacak. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buradan kill alırsam 10 like gelir. <laughs>
Hadi hadi hadi.
Gelirse gelsin.
Vallahi gelirse gelsin, ilk hesabımız sonuçta.
Bu kısma bayılıyorum.
Aa, mouse gitti.
Sesleri salıyorum.
Hah, geldi.
Ben kaçar.
Sevmesen de beni özledim sizi.
Yakar. Brimstone gitti.
Efkale.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Olcay.
Ortada biri var.
Bomba! Kendin kaşındın.
Yes, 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 yes. Neptun Vandal, Neptun.
Çok yayılmayın ha.
Ne yaptın?
Daha işimiz var.
Hızlı hızlı.
Uy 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 uy.
Hızlı hızlı.
Olcay sen de beni özledim sesi.
Ben kaçar.
Ne dedi, ne dedi?
Dolduruyorum.
Neden abi?
Hiç.
Hadi hadi hadi.
Ne görecekler ki?
Gözlere dikkat.
Göğüslere dikkat.
Sesleri salıyorum.
Popolara dikkat.
Bomba!
Lan yanıyorum. Aman aman nereye geldik? Lan bu <laughs> nereye geliyor?
Dolduruyorum.
Eğim kaydı, eğim kaydı.
Dikkat! Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar bunu görmediniz.
Bir düşman kaldı.
Birini çarptım.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Biraz önce lazımıydı göresin eğimimi.
Hadi hadi hadi. İnsan her gün
Daha ben arkayı bırakmıyorlar. Anne, anne, anne.
Son sayı.
Çok güzel gidiyoruz da hadi artık bitirelim.
Orada.
Boş boş oturmayı özledim.
Boş boş oturmayı özledim. Sen
Şu tehlikeli kutuyu almamız gerekmiyor muydu? Ay Spike'ı işte.
Olcay, Olcay, konuşsana, konuşsana. Ne sandın?
Miko. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar
Gidelim kankiler.
Ha?
ben bu
Hadi konuş.
deli karakteri öldürürsem Allah gelir.
Çanta yolda.
Ödüm koptu, ödüm koptu. Hatta mouse bile gitti.
Kör ahmaklar.
Lan yandan, arkadan, önden.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Olcay. Aa, piro musun Olcay? Arkada. Adam geliyor hep. İpten geçer.
Oh, hep bu en son kalayım. Çok bok olan.
Dikkat.
Motherfucker.
Ultim hazır.
Bir maç daha ama
Saldıranlar kazandı.
Hızlı hızlı.
hadi be.
Ayos.
Aldık arkadaşlar.
İşte bu kadar.
Evet aldık arkadaşlar.
Kestik.
Ama sondan birinciyim.
Evet, sondan birincisi.
Niçin kestin abi?
Hiç boşuna görmemişler buralar. Görmesinler de.
He,
Oy, Demir 295 KP. Bronza yaklaştık. Ne diyelim arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
bu kadar.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.